Bugün sizlerle bölme işlemini öğreniyoruz. Şimdi bölme nasıl yapılır derseniz alt alta böyle olur. Yani alt alta yazmak isterseniz böyle olur. Yan yana yapmak isterseniz bu işlemi olur. Şimdi işlem yaparsak şöyle olur. Şimdi 24 ile 3'ü bölersek cevap 8 kalıyor. Ama tam tersi yani. 8 çarpı 3 eşittir 24. Bunun altına da 24 yazarsak cevap 0 mı? Hayır, cevap 8. Şimdi yan yana yaparsak şöyle olur. Yan yana şöyle bakın. 21 bölü 7 eşittir eşittir 7. Yani bunun da eşittiri çarpı yaparsak 7 kere 3 eş bölü de eşittir olarsak 21 olur. Yani bölme işlemi böyledir. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz.
Güle güle.
Ve daha fazla bölme veya çarpma veya çıkarma veya toplama işlemi gelmek için
bol bol like atın.
Like ve abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Lütfen bakın, yoksa bu videoyu silerim. Ha, çabuk like atın bu videoya ve abone olun ve bildirimleri açmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.